Sayın Muhtarım, ben hiçbir köyde böyle kola bağlanan bir şey görmedim. Bunun anlamı ne?
Hocam bu burada Görevli arkadaşlar.
görevli.
Karışmasın diye.
Karışmaması için bu şekilde bir düzenlememiz var.
Ahmetler Köyü'nde böyle yani.
Evet, Ahmetler Köyü'nde bu şekilde.
Tamam. Şöyle bak göstereyim. Ha tamam, bir dakika hemen çekeyim, dur.
Hocamı da çek bak, boş koyma.
Muhtarım, bayağı bir 15-20 kişi varsınız.
Tabii var hocam.
Bu arkadaşların görevi ne muhtarım?
Bu arkadaşların görevleri yemek dağıtmak, su dağıtmak, borç toplama, o tür şeylerde
borçları toplama,
gelen misafirlerle kim ilgileniyor?
Görevli arkadaşlar ilgileniyor.
Ha, siz ilgileniyorsunuz.
Evet.
Tamam. Hemen. Ha Mustafa abi, bu ne? Et mi bu?
Et bu hocam, et.
Oo. Evet, güzel. İyi. Et var, ne var başka Mustafa abi?
Göstereceğim hocam.
Göster bakalım hadi.
Nohut.
Nohut yemi. Oo. Sapsarı nohut yemi.
Hocam. Keşkek hocam.
Ha, bu daha dövülecek.
Evet.
Tamam.
Hocam bu da keşkek.
Tamam. Oo. Çaycımız da bir yerde tanıdık geliyor da.
Çaycı orada bak hoca.
Ha, Ha, biliyorum, biliyorum.
bu.
Az önce sen bir şey diyordun bu arkadaş için.
Gençlik Kolları Başkanı.
Ahatlar Köyü'nün.
Ahmetler Köyü.
Ha, Ahmetler. Ha, pardon.
Burası Ahmetler.
Doğru, karıştırdık Ahatlar. Ahatlar yolun üzerindeydi. Ahmetler de gençlik kolları da mı abi?
Var. Gençlik Başkanı da. Ahmetler Gençlik Başkanı. Kadir Kaya.
Kadir Kaya.
Evet.
Kadir abi, ne yapıyorsunuz siz köyde gençlik başkanı olarak?
Aa, gördüğün gibi merasimleri ağırlıyoruz.
He, tamam.
Misafirleri ağırlıyoruz.
Düğün, organize yapıyor.
He, düğün, sünnet, hayır yemekleri.
Yani ilgileniyor yani.
Her türlü, tamam, ne güzel.
Organizatör, organizatör.
Organizatör.
Üniversite 2 yıllık mezun.
Hangi üniversite?
Kaçak.
Düğünleri, sünnetleri organize
ediyor. Öyle şey yapma. İlkokul mezunu.
<laughs> İlkokul mezunu. Evet. Sen de herkes üniversite mezunu yapıyorsun ya valla.
İktisat bölümü bitirdi arkadaş.
Kaçak, kaçak.
Öyle mi?
Ya zaten ilkokul oradan bitirdik biz.
Öyle mi?
Beraberiz.
Hocam şöyle
okul arkadaşı. Çekenler o.
Çekiyorum bak şöyle.
Bizi proje yapıyor.
Proje. <laughs> Mustafa vallahi bu köyün ağası gibisin ha. Eller cebinde, foto şapka.
Adam çift emekli ha bu.
Çift emekli mi? Nerede çift emekli oluyor?
Ya öyle açıklama yok.
Öyle mi?
Evet.
Tamam o zaman. <laughs>
Evet, doğru söylüyor.
Hoş bulduk. Sağ ol. Ama sana cimri diyorlar köylüler ya.
He?
Cimri diyorlar.
Bana mı?
He.
Ya kamerayı
Sen biraz arkadaşa ver biraz da ya.
Çorbayı başkası karıştırmaz.
Mansur, sen bu işi seviyorsun herhalde.
Muhtarım, şöyle yemek başlamadan yemekte görevli arkadaşlar şöyle bir güzel çekam.
Ne şarkısı koyuyorsun sen bunlara müziği?